Bugünkü test konuğum aslında bu markayı karabiber değirmeni üreterek dünyaya tanıttı sevgili seyirciler. Arkasından bisiklet, sonra moped, sonra da otomobil başladı. Peugeot, Peugeot ile birlikteyiz. Peugeot'un üç yüz sekiz modelinin bir nokta altı dizel ve tam otomatik versiyonuyla birlikteyiz. Otomobile önden ve yandan bakacağız her zaman olduğu gibi, alıştığımız gibi. Ama isterseniz önce önden başlayayım. Bu öndeki farlar biraz böyle gençleri hedefleyerek tasarlanmış. Ee, içindeki ledlerle dikkat çekiyor. Ee, L E D artık olmazsa olmaz hale geldi. Gündüz ledleri ve gece ledleri bu otomobilin önden bakıldığında tipik, e, aydınlatma unsurları. E, yine, e, aslında bu son zamanda test ettiğimiz bütün otomobillerde olduğu gibi önde markayı, markanın genel yüzünü yansıtan, e, bir, e, hava girişi ve altta aynı şekilde bunu destekleyen bir başka hava girişi. Peugeot'un yeni tasarım dilinin önemli, e, unsurları olarak dikkat çekiyor. Otomobilin yanına geldiğimizde on sekiz inçlik jantlar önemli. Bu on sekiz inçlik jantları bu otomobili ancak performans paketiyle satın alabilirseniz ediniyorsunuz. Dolayısıyla bu performans paketinin içeriye de yansıyan bir takım unsurları var. Onları içeri geçince anlatacağım. Otomobilin A sütunu dikkat çekici. Bu otomobil, e, yandan bakıldığında tipik bir C segmenti hatchback otomobil. A sütunu eskiden daha dik gelirdi bu tip otomobillerde. Peugeot üç yüz sekizde de görüyoruz. Artık A sütunları yataylaşıyor ve sportif, e, havasına katkıda bulunuyor otomobilin. Arkaya geldiğimizde arkaya doğru uzayan bir, e, hatchback'le birlikteyiz. Bu, e, arkaya doğru uzayan hatchback özelliğini pazara yeni çıkan, e, Fiat Egea hatchback'te de görüyoruz. Aslında neredeyse böyle uzaktan bakıldığında bir station hissi uyandıran, e, station olacakmış hissi uyandıran bir, e, C segmenti hatchback'le karşı karşıyayız. Arkaya doğru geçtiğimizde burada tipik, e, Peugeot ve aslan pençesiyle, e, tırnaklanmış, e, Peugeot, e, stoplarını görüyoruz. Peki bu otomobilin rakipleri kimler dediğimizde aslında Türkiye'de C segmentte rekabet, e, sedan, e, segmentinde, yani sedan otomobiller arasında yoğun ama hatchback otomobiller arasında da kimler rakipleri? Toyota Auris, Renault Megane, Citroen C dört, Opel Astra, Ford Focus ve en önemlisi e, Volkswagen Golf. Bu otomobil iki bin on dört yılında yılın otomobili seçildiğinde e, en ciddi hedefi Volkswagen Golf'ten pazar alabilmekti. Yani Alman pazarında başarılı olabilmekti. Zaten içine bindiğinizde süspansiyonu, sürüş özellikleri de e, o pazarı hedeflediğini gösteriyor bize. Tek konu Alman rakipler biraz daha izolasyonu iyi, e, rakipler olarak dikkat çekiyor. İsterseniz şimdi otomobilin içine bineyim. Biraz da iç özelliklerini, motor ve şanzıman özelliklerini ve yoldaki performansını anlatayım size sevgili seyirciler. Yola çıkar çıkmaz ilk dikkat çeken otomobil içindeki özellik gösterge tablosu, yani devir saatinin ve kilometre saatinin direksiyonun üstüne üstünde konumlandırılmış olması. Bu iki yüz sekizde başladı bu markada. üç yüz sekize de yansıdı. Alışkanlık gerektiriyor. Gerçekten alışması zor bir pozisyon bu ama, e, alıştıktan sonra da e, yolu yoldan gözünüzü hiç ayırmadan ya da bir head-up display'e gerek kalmadan, e, yolla ilgili bilgileri alabiliyorsunuz. Şimdi otomobilin dışında size bir performans paketinden bahsetmiştim. O performans paketini satın aldığınızda on sekiz inçlik, e, jantlar oluyor demiştim. İçeri girdiğimizde o performans paketinin devamını görebiliyoruz. Şimdi ne o? Bir kere bu, e, güzel, e, küçük, e, çemberin yukarıdan aşağıdan bastırılıp, e, neredeyse eliptik hale getirilmiş versiyonu gibi olan hakimiyeti, e, oldukça iyi direksiyonun arkasına konumlandırılmış olan bu, e, vites değiştirme kulakçıkları da bu performans paketine dahil olarak satın alınabiliyor. Peki, e, nasıl bir, e, şanzıman var bu otomobilde? Yani bu, e, vites kulakçıkları hangi şanzımanın vitesini değiştiriyor? E A T altı diye tarif edilen tam otomatik bir şanzıman var bunda. Bu, e, Volkswagen, e, grubunda kullanılan, e, D S G şanzımana rakip, e, ama tam otomatik bir şanzıman. Vites değişirken o değiştirme boşlukları, e, o değiştirmek için küçük, e, zaman boşlukları bu şanzımanda oluşmuyor. Üstelik, e, ciddi bir tüketim, e, tasarrufu sağlıyor. Şimdi, e, performans paketine ek olarak başka ne satın alabiliyor? E, biraz da ondan bahsedeyim. O da şu sport modu. Bu sport modu hemen vites kolunun arkasında konumlandırılmış olan düğmeyle devreye sokuluyor. Ve bunu basılı tuttuğunuzda ekran değişiyor. Karşınızda kırmızı renkli artık şeyleri, rakamları, gösterge rakamları kırmızılaşmış dinamik bir ekran oluşuyor ve otomobilin sesi değişiyor. İçeride oldukça sportif bir ses oluşuyor. Yani dizel, otomatik, e, aile otomobili birdenbire sportif bir yarış otomobili kullanılıyormuş hissi yaratıyor içeride. Başka ne oluyor?
Bu ekranda o anda kullandığınız beygir gücünün ne olduğunu görebiliyorsunuz. Yani otomobilin, e, bastığınız gaza yüz, yüz beygir, yüz on beygir neyse kaç beygir veriyorsa o anda onu görebiliyorsunuz. Ve torku görebiliyorsunuz. Yani otomobil ne kadar tork üretiyor o anda, gaza bastığınız anda onu görebiliyorsunuz. Ama en önemlisi bu modu devreye aldığınızda kulağınıza çok hoş bir ses geliyor. Bu ses, e, aslında sanal olarak oluşturulan bir ses ama hakikaten keyif veriyor insana. Otomobil kullanmak, e, elektrikli otomobiller neden hep tartışılıyor? Bu ses artık kalmayacak otomobillerde diye. Bu otomobil, e, sanal olarak bu sesi otomobilin içinde sürücüsüne veriyor, oluşturuyor. Çok da keyif veriyor. Yakıt tüketimi, karma yakıt tüketimi, yani şehir içi, şehirler arası otoyol, e, yakıt tüketimi altı litreler, altı nokta dört litreler, e, civarında veriyor, e, marka ama, e, daha dikkatli kullanımlarda, yani o turboyu devreye sokmadan, e, daha dikkatli kullanımlarda bu altı litrenin altına da düşüyor. sıfır yüz hız-, hızlanması dokuz buçuk saniye, maksimum hızı da yüz doksan beş kilometre saat bu otomobilin. İçeriye baktığımızda içeride, e, son zamanlarda bu segmentte, e, artık yaygınlaşan bu minimalist tasarım devam ediyor. Yani çok fazla düğme yok. E, bu iyi. Bütün düğmeler buradaki dokuz nokta yedi inçlik ekranın içine toplanmış. Bu ekranın özellikleri, pek çok özelliği var. Müzik sistemi, otomobile ilişkin bilgiler, telefon, diğer multimedya özelliklerini sunuyor. Tek sıkıntı biraz böyle sanki yandaki yolcuya doğru, e, konumlanmış hissi uyandırıyor. E, onunla oynarken, e, dikkatiniz dağılabilir. Radyo, e, aramasını vesaireyi buradan yapabiliyorsunuz telefonla ilgili. Yani buradan derken direksiyondan kumanda edebiliyorsunuz ama ekrandan müdahale etmek istediğinizde biraz, e, dikkatin yoldan, e, ekrana kaymasına neden oluyor aslında. Onun dışında bu içerideki aydınlık, e, döşemeler, cam tavan oldukça ferah bir otomobil haline getiriyor, e, Peugeot üç yüz sekizi ama bu en yüksek donanım seviyesindeki Peugeot üç yüz sekizi tabii. Cam tavan, bu döşemeler, bu, e, dinamik paket. Biraz da, e, yol tutuş anlatayım size. Dedim ya dışarıda bu otomobil özellikle Alman otomobillerini hedefleyerek çıktı pazara. E, o zaman ne oluyor Alman otomobillerini hedefleyince? Biraz böyle yol tutuşuna yönelik yatırımlar yapılmış oluyor. Yani hafif sertleştirilmiş süspansiyonlar, özellikle virajlarda, tatlı virajlarda böyle yatmadan, e, sürücüsüne ve yolcusuna güven vererek yol almasını sağlıyor. E, Peugeot üç yüz sekizde bunu görebiliyoruz. Evet, bu hafta Peugeot'un üç yüz sekiz modelinin bir nokta altı dizel, yüz yirmi beygirlik bir nokta altı dizel tam otomatik versiyonunu test ettik. Şimdi dilerseniz diğer konularımızla üç şerite hızla devam edelim.